Merhaba güzel dostlar, güzel insanlar. Yeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün biraz sizinle hasbihal etmek istiyorum. Biz ne yapıyoruz, nelere ulaşmaya çalışıyoruz, neredeyiz, bulunduğumuz yerden gitmek istediğimiz yere gidebilmemiz için nelere sahibiz? Bunları kendi adımıza, öncelikle kendi adımıza, sonra da sizlere arz etmek, sunmak üzere neler yapıyoruz? Bunlardan bahsedeceğim. Yaptıklarımızdan bahsettikten sonra sizden bazı isteklerim olacak. Yani bir şeyler vermeden bir şeyler istemek durumunda değiliz. Önce neler veriyoruz, neler yapıyoruz, sonra sizden neler isteyeceğiz, onlardan bahsedeceğim. Biz her pazartesi günü YouTube kanalımızda kişisel gelişim ve motivasyon ya da koçluk içerikleri paylaşıyoruz. Bunun için hazırlık yapıyoruz, konu seçiyoruz. Öncelikle söylediklerimizi kendi nefsimize söylüyoruz. Kendimiz istifade etmeye çalışıyoruz. Kendi kişisel gelişimimizle ilgili bir süreci yönetiyoruz. Perşembe günleri sosyal medya hesaplarımızda aforizmalarımız yayınlanıyor, özgün sözlerimiz. Bunlar da kişisel gelişim ve motivasyonla ilgili, koçlukla ilgili. Cumartesi günleri kişisel gelişim önerilerim adı altında bazı önerilerimizi paylaşıyoruz. Yaşadıklarımızı, tecrübe ettiklerimizi, okuduklarımızı, izlediklerimizi kişisel gelişim adına faydalanmak ve faydalandırmak üzere sizlere arz ediyoruz. Şimdi bütün bunları yaparken tabii ki çok okumak zorundayız, çok izlemek zorundayız, bazı kaynakları takip etmek zorundayız, bazı yenilikleri takip etmek zorundayız. İnsan psikolojisini bilmek zorundayız, kendi psikolojimizden başlayarak, öncelikle kendimizi merkeze koyarak, daha sonra da insanların neyi değiştirmek istediklerini, neyi değiştirmek isteyeceklerini anlamaya çalışıyoruz. Kendimiz neyi değiştirirsek, neyi daha farklı yaparsak daha huzurlu ve mutlu oluruz, buna bakıyoruz. Bütün bunlarla birlikte bardağın dolu tarafını veyahut da sizlerin de faydalanabileceğiniz hususları sizlere sunuyoruz, arz ediyoruz, herkesin paylaşımına açıyoruz. Bazı dostlarımız bize soruyor, diyor ki biz sizin için ne yapabiliriz? Yani siz bir gayret gösteriyorsunuz, samimi olarak bize bazı şeyler sunmaya çalışıyorsunuz. Kişisel gelişimimize katkı vermek, destek olmak istiyorsunuz. Video kanalınız var, işte sosyal medya hesaplarınız var, web sayfanız var, blogunuz var. Yani kişisel olarak da yüz yüze ve online bazı seanslar yapıyorsunuz, koçluk yapıyorsunuz. Biz sizin için ne yapabiliriz? Bir kere bunu okumak, bunu duymak, sizlerden gelen bu geri dönüşleri hissetmek çok çok güzel bir şey. Çok motive edici bir husus. Bunun için çok çok teşekkür ediyorum. Biz inandığımız doğrultuda bildiklerimizi, faydalandıklarımızı ve faydalı olacaklarına inandıklarımızı sizlere sunmaya devam edeceğiz. Nereden? YouTube kanalımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan, yüz yüze ve online seanslarımızdan, web sayfamızdaki blogumuzdan.
Birebir sohbetlerimizden bize ulaşan sorularınıza cevap vererek size faydalı olmaya, ama altını tekrar çiziyorum, öncelikle kendi nefsimize hitap ederek, kendimizi muhatap alarak, kendimizi merkeze koyarak sizin de böyle yapmanızı arzu ediyoruz. Ne olursa olsun kişisel gelişiminize az da olsa, bir adım da olsa katkı sunabiliyorsak kendimizi daha mutlu, daha huzurlu hissetmiş olacağız. Siz bizim için ne yapabilirsiniz? Bir, Osman Güzelgöz Koçluk YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. YouTube'u açtığınızda sağ tarafta abone olmakla ilgili bir buton var. Oraya basacaksınız, abone olacaksınız. Sonra her hafta bu içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız orada bir zil var. Zile basacaksınız. Yani bu kanaldan yeni içerik yayımlandığında bizim de haberimiz olsun demek. Size her pazartesi bir uyarı gelecek ve yeni içerik geldi, yeni içeriği izleyin diye bir uyarı almış olacaksınız. Bir bildirim almış olacaksınız. Bir de orada beğeni bölümü var. Oradan da eğer izlediğinizi gerçekten beğeniyorsanız ve faydalı olduğuna inanıyorsanız beğeneceksiniz. Peki faydalandınız, beğendiniz, abone oldunuz, zile de bastınız. Başka ne yapabilirsiniz? Bunu beğeneceğine inandığınız ve faydalı olacağına inandığınız dostlarınıza, rehberinizdeki arkadaşlarınıza, tanıdık kişilere de tavsiye edeceksiniz. Duyuracaksınız. Güzellikleri, iyilikleri paylaşarak çoğaltmış olacağız. Şimdi biz WhatsApp'tan rehberimizdeki dostlarımıza, arkadaşlarımıza her hafta yeni yazılarımızı ve yeni videolarımızı link olarak gönderiyoruz. Arkadaşlarımız bu linklere basarak videoları izliyorlar, yazılarımızı da okuyorlar. Ama bunun bizim izlenme oranlarımıza ve video kanalımızın, yazılarımızın izlenme oranlarına hiçbir faydası olmuyor. Siz faydalanmış oluyorsunuz ama kanalımızla ilgili bize farklı bir geri dönüşümü olmuyor. Bir şey daha eksik kalıyor. Yorum yaparak, soru sorarak veya katkıda bulunarak videolarımızı, içeriklerimizi paylaşmıyorsunuz veya çok az sayıda paylaşılıyor. Oysa düşündüklerinizi bilmemizin bize faydası var. Geri dönüşlerinizin bize çok faydası var. Yeni konular ele almak, bazı konuları daha detaylı değerlendirmek açısından fikirlerinizi öğrenmemizin, yorumlarınızı almamızın, sorularınızla muhatap olmamızın bize de, size de, kanalımıza da, yaptığımız işe de inanılmaz faydası var. Umarım YouTube kanalımıza abone olursunuz. Daha sonra beğenirsiniz. Beğendiklerinizle ilgili bildirim almak istiyorsanız zile basarsınız ve bunu dostlarınızla paylaşırsınız. Bir başka mecramız sosyal medya hesaplarımız. Özellikle Instagram ve Twitter başta olmak üzere sosyal medya hesaplarımızdan da sürekli olarak Perşembe ve Cumartesi mutat olmak üzere kişisel gelişim ve motivasyon içerikleri paylaşıyoruz. Aforizmalarımızı paylaşıyoruz, kişisel gelişim önerilerimizi paylaşıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı da bu amaçla takip edebilir, yararlanabilir, değerlendirebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan Gerek doğrudan mesajlarla gerek gönderilerin altına veya hikaye bölümümüze katkıda bulunabilirsiniz, yorum gönderebilirsiniz, sorularınızı bize ulaştırabilirsiniz. Bir başka mecramız osman güzelgöz koçluk nokta com. Bu da bizim blogumuz. Burada da her pazartesi günü yeni yazılarımız yayımlanıyor ve bu yazılar video içeriklerimizin daha da detaylı bir içeriğini ihtiva ediyor, barındırıyor. Yazılarımızda içeriye sığmayan veya daha da detaylandıracağımız hususları ele alıyoruz. Her hafta sizin için yeniden yazıyoruz ve bu yazılarımızı da size önce kendimize hitap ederek sonra da size hitap ederek blogumuz üzerinden ulaştırıyoruz. Osman Güzelgöz Koçluk nokta com adresimizden blogumuzda pazartesi günleri yazılarımızı, yeni yazılarımızı, daha önceden yazdıklarımızı okuyabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Buradan da bu yazıların altına yorum yapabilirsiniz, bize ulaşabilirsiniz, katkıda bulunabilirsiniz. Bir başka icraatımız, bir başka yaptığımız şey online veyahut da yüz yüze seanslar. Bu seanslarda öğrenci, yönetici, iletişim, yaşam ve benzeri konularda koçluk yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Sohbet ediyoruz, yol eşlikçiliği yapıyoruz. Kendi potansiyelini fark etmek isteyen arkadaşlarımızla, dostlarımızla, yolcularla yol arkadaşlığı yapıyoruz. Bu konuda bilgi almak ve bu seanslara katılmak, birebir seans almak için sosyal medya hesaplarımızdan, blogumuzdan, osman güzelgöz koçluk nokta com blogumuzdan bize ulaşabilirsiniz, randevu alabilirsiniz, neler yaptığımızı oradan da takip edebilirsiniz. Bütün bunlardan sonra bir beşinci husus şöyle ifade etmek istiyorum. Bütün bu YouTube kanalımızı, sosyal medya hesaplarımızı, blogumuzu ve seanslarımızı faydalı buluyorsanız, faydalanıyorsanız dostlarınızın da, sevdiklerinizin de, tanıdıklarınızın da faydalanması için paylaşabilirsiniz. Bizim için yapabilecekleriniz bunlar. İletişim içinde olursak hem biz kendi kendimizi daha çabuk yeniler, donanımımızı arttırır, sizlerin huzuruna daha farklı konularla ve detaylarla çıkabiliriz. Hem de size daha faydalı olabiliriz. Kişisel gelişim anlamında bu beş öneriyi YouTube kanalımıza abone olmayı, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, blogumuzdan yazılarımızı takip etmeyi, online ve yüz yüze seanslarımıza katılmayı ve bunları dostlarınıza tavsiye etmeyi beş önemli öneri olarak sizlere arz ettim. Bekliyoruz efendim, biz buradayız. Kendimize faydalı olmak, sizlere faydalı olmak, daha çok iyilik adına, daha çok sevgi adına, daha çok mutluluk adına, daha çok huzur adına, bulunduğumuz yerden gitmek istediğimiz, olmak istediğimiz yere ulaşabilmek adına ve bu yolculukta sizlere eşlik edebilmek adına buradayız, bekliyoruz.